Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, türlü türlü nimetlerle bizleri şereflendiren, bin aydan daha hayırlı olan bu güzel geceye bizleri eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, al ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Aziz ve muhterem kardeşlerim, zamanlar içerisinde öyle zamanlar, mekanlar içerisinde öyle mekanlar vardır ki, Cenab-ı Allah'ın bizleri affetmek için fırsat vermiş olduğu, bizlere sunmuş olduğu fırsatlar olarak değerlendirmek gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği özel zaman dilimlerini hikmet boyutu çerçevesinde değerlendirerek bizler için günahımızın affına vesile kılınmış ilahi bir lütuf olarak değerlendirmek gerekir. İşte Kadir Gecesi de o zaman dilimlerinden bir tanesidir. Kıymetli kardeşlerim, Kadir kelime olarak izzet, şeref, itibar gibi anlamlara gelir. Kadir Gecesi aslında insanlığın kadrini yücelten bir gecedir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i göndermekle bu gecede insanlığın kadrini yüceltmek istemiştir. İnsan ancak Kadir Gecesi'yle, Kadir Gecesi'nin getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'le, Kur'an-ı Kerim'in bizlere sunmuş olduğu o yüce değerlerle ancak kadrini yüceltebilir, makamını yüceltebilir, Allah'ın rahmetine, merhametine nail olabilir. İşte bu Kur'an'ın getirdiği adalet, merhamet, insanlığın değerlerini yücelten o değerlere sımsıkı sarıldığı sürece kendi kıymetini, kendi kulluk idrakinin farkına varmış olur. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Bu gecenin bizlere vermiş olduğu şu üç mesajı gelin birlikte kısaca değerlendirelim. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Kendi ismine bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. Hiçbir gece adına bir sure yok. Ama Kadir Gecesi adına müstakil, o Kadir Gecesi'nden bahseden bir sure var. Kadir Gecesi'ni değerli kılan, 1000 aydan daha hayırlı yapan nedir? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani Kur'an'ı, insanların değerini yükselten, insanların kadrini yücelten o yüce kitabı Kadir Gecesi'nde indirdik. O gecede inmesiyle birlikte o gecenin değerini de yüceltiyor. 1000 aydan daha hayırlı, yaklaşık bir insan ömrüne denk gelecek şekilde ona kıymet veriyor. Kur'an-ı Kerim gecelerden Kadir Gecesi'nde indi. Kadir Gecesi'ni diğer gecelere nazaran 1000 aydan daha hayırlı kıldı. Kur'an-ı Mübin Ramazan ayında indi. Ramazan ayını diğer aylardan daha mübarek kıldı. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indi. Onu Hatemül Enbiya ve bütün alemlere rahmet olarak taltif etti. Eğer biz bu gece bu yüce Kur'an'ı aynı ilk günde nazil olduğu gibi kendi yüreğimize, kalbimize indirebilirsek, bizim de Allah katındaki değerimiz diğer insanlara nazaran daha yüce olacaktır, daha güzel olacaktır, daha kıymetli olacaktır. Kadir ve kıymetimizi bilmek istiyorsak, bu gecede izzet ve şerefimizi, itibarımızı artırmak istiyorsak, Kur'an'a dönüşümüzü yapıp Kur'an'ın getirmiş olduğu o güzel ilkelere dayalı bir hayat yaşamamız gerekir. Demek ki bu geceyi kıymetli yapan bu gecede Kur'an'ın inmesidir. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. O gece 1000 aydan daha hayırlıdır. Kıymetli kardeşlerim, 1000 ay yaklaşık olarak Bir insan ömrüne tekabül ediyor. 80 küsür seneye tekabül ediyor. Cenab-ı Allah, ey kulum, ey insanlar, eğer bu zamana kadar bir hatalı hayat yaşadıysanız, kadrini kıymetini bilmediğiniz bir hayat yaşadıysanız, Kur'an'ın yeniden yönelerek bundan sonraki hayatınızı buna göre tanzim ediniz diye bize bir fırsat veriyor. Bu değerleri onları getiren başka kitapta değil, Kur'an'da arayın mesajını veriyor. Onun için biz öyle bir gecedeyiz ki o ömrümüzü bir ömrü telafi edebilecek şekilde bir fırsat sunulmuştur. Bizde güzel bir söz vardır. Her geceyi Kadir, her geleni Hızır bil diye. Aslında bu anlayışla yaşayabildiğimiz zaman zaten kazanacağız. Ama bizler bu geceyi Cenab-ı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirip, af ve mağfirete erip, sabah tan yerinin ağarmasıyla, yani meleklerin yeryüzünden çekilmesiyle birlikte affolunmuş insanlar grubuna girebilirsek ne mutlu bize. İkinci mesaj değerli kardeşlerim, bu kitabın bu gecede indirildiği ama bu kitabın insanlara sunmuş olduğu o şifa rehberi reçeteyi başka yerlerde, huzuru, mutluluğu, güzelliği başka yerlerde değil, bu yüce kitapta aramamız gerektiğidir. Üçüncü mesaj, Cebrail ve bütün melekler yeryüzüne inerler o gece. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Bizler tan yeri ağarıncaya kadar onları misafir edeceğiz. O zaman gelin şu soruyu kendimize soralım. Melekleri misafir edebilecek bir hayat yaşıyor muyuz biz? Melekleri evimizde ağırlayabilecek bir hayatı yaşayabiliyor muyuz? Meleklerin dahi gıpta edebileceği bir hayatı bizler yaşayabiliyor muyuz? Eğer bu soruya olumlu cevap verebiliyorsak ne mutlu bize. Olumsuz cevap veriyorsak o zaman kendimize çeki düzen vermemiz gerekir. Kıymetli kardeşlerim, bir diğer fırsat, büyük bir ömrü secdede geçirme fırsatı vardır bize.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemize bu gecede yapılması gereken bir duayı öğretiyor. Ya Resulallah diyor Ayşe validemiz radıyallahu anha. Eğer Kadir gecesine ulaşırsam Allah'a nasıl dua edeyim? Efendimiz Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. Demiyor ki ona şu kadar namaz kıl, şu kadar oruç tut, şunu yap, bunu yap. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin. Affı seversin, beni de affet. Demek ki affedilmek için istiğfar etmek, bütün günahlarımızdan temizlenmek için büyük bir fırsattır bu gece. Gelin samimi bir kalple, nasuh bir tövbe ile Rabbimize yönelim, istiğfar edelim. O istiğfar bilinçaltının temizlenmesi, kalbin, gönlün temizlenmesi ve tertemiz bir şekilde sabaha erebilmektir ve bundan sonraki hayatı da ona göre yaşayabilmektir. Kıymetli kardeşlerim, kalplerimiz kirleniyor, gönüllerimiz kirleniyor, hatalarımız çok, günahlarımız çok. Belki insan olmanın gereği günah işlememiz doğaldır. Günahsız bir insan olamaz peygamberlerin haricinde. Ama günah işlemek acayip değil. İşlediği günahın farkına varamayıp da tevbe etmemek şaşılacak durumdur. Onun için bizler kirleniyoruz. Kirlenmek güzel ama kirli kalmak güzel değildir. Temizlenmek güzeldir. İnna Allaha yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutadahhirin. Rabbimiz bolca tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Ekilmemiş bir tarlaya ne kadar yağmur yağarsa yağsın, o tarlanın o yağmurdan nasiplenmesi mümkün değildir. Eğer tarla ekildiyse, ürün varsa yağan yağmur o ürünü bitirir, ona fayda verir. Eğer bizim gönlümüz ekilmemiş ise, kalplerimiz rahmete susamamış ise, rahmete açılmamış ise, adeta o Kadir gecesi bu gece gökten yağan sağanak gibi bir yağmura benzetirsek o yağmurdan nasiplenmemiz mümkün değildir. Bizler gökten yağan o yağmuru yüreğimize alabilmemiz için tövbemizi yapıp gönlümüzü, yüreğimizi o yüce kitabın değerlerine açmış olmamız gerekir. Kıymetli kardeşlerim, tabi tövbeden bahsettik. Tövbenin iki boyutu var. Bir, kul hakkını ilgilendiren, kul hakkına taalluk eden boyutu. İkincisi, Allah hakkına taalluk eden boyutudur. Eğer işlediğimiz günah hatalarımız kul hakkına taalluk ediyorsa, kimle hak, hukuk irtibat içerisinde olmuş ise onların helalliğini almamız gerekir. İkincisi, Allah haklarından yaptıklarımızın affını dilememiz gerekir. Bu ikisine riayet edip işlediğimiz günahlardan pişman olup Allah'tan adeta özür dilememiz gerekir. Pişmanlık nasıl bir şeydir? Kısaca ondan da bahsedeyim. Hazreti Adem'le şeytanın durumuna baktığımız zaman Hazreti Adem bir hata işledi, cennetten çıkarıldı, pişman oldu, özür diledi, tevbesi kabul oldu, tekrar rahmeti Rahman'a kabul edildi. Şeytan bir günah işledi, kibirlendi, böbürlendi, özür dilemedi ve kendini müstahni gördü, kibrinin mağlubu oldu, rahmetten kovuldu ve bir daha rahmete alınmadı. Onun için bizler pişmanlık ateşi içerimizde bu gece öyle bir yanması gerekir ki o ateşin bizim kötü hasletlerimizi, içimizdeki kinimizi, nefretimizi, her türlü kötülüğümüzü yakıp tertemiz bir şekilde temizlemesi gerekir. Rabbim inşallah bu gecenin kadri kıymetini bilenlerden eylesin. Bu geceyi kendi rızasına uygun bir şekilde geçirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kur'an'ın rahmetini, bu gecede inen rahmetini, sevgisini, adaletini, merhametini yüreklerimize indirebilmeyi nasip eylesin. Bu Kadir Gecesi'nde milletimize, acılar içerisinde kıvranan alemi İslam'a ve bütün insanlığa merhamet getirmesini, adalet getirmesini, sevgi getirmesini, içerisinde yaşamış olduğumuz şu zor günlerde cümlemize sağlık ve afiyetler getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Cenab-ı Allah'a dualarımızı bu şekilde arz ediyoruz. Rabbim kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Geceniz mübarek olsun.